Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Erangel'dayız. Dragon Ball modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, yeni gelen airdrop adası arkadaşlar. Erangel haritasına gelmişti 1-2 gün önce. Fakat arkadaşlar zaman bulamadım bunu çekmeye. İşte gameplay olsun, sandık açılımı olsun. Siz sandık açılım videolarını daha çok sevdiğiniz için onlara öncelik veriyorum artık. Elimizden geldiğince. Arkadaşlar bu airdrop adası haritada böyle denizlerde var sadece. Bakın bize M4 loot'u falan verdi. Şöyle bir evi gösterelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar işte. M249 falan verdi. Şöyle de bir uçan arabamız verdi. Tamam, çok güzel. Sıradaki airdrop adasına gidelim arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Ha, burada gözüküyormuş zaten ya. Başka yeri var mı? Var herhalde ya. Şöyle ilerleyelim, görürüz. Bu araç da var ya, denizde çok yavaş gidiyor ya. Ha, vardı arkadaşlar ya, benim bildiğim var. Aynen. Buraya da yeni kayalık eklenmiş. Bu daha önce yoktu diye biliyorum. Evet, şimdi millet çatışıyor. Biz de yani tanıtım yapıyoruz kardeşim. Ya biraz daha hızlı gitsen nasıl olur? Evet arkadaşlar, bir sonraki drop adamıza geldik. Bu da tam Kız Kulesi'nin bulunduğu bölgede var arkadaşlar. Burası daha geniş sanki. Aynen. Son olarak da haritada bir ya da iki yerde olması lazım arkadaşlar. Bakın burada da bir başarım görevi var. Onu yapmayı deneyeceğim. Tabii yapabilirsin. Ben niye geride bıraktım ya? Bu araç suda gidiyor. Burada ne var arkadaşlar loot bakımından? Böyle oturma, tatil yapma yeri. Ne abi bu? Uzan diyor. Lan oğlum, ilk defa böyle rahatlıyoruz ha. <laughs> Bir gelip bir kafamıza AVM yapıştırsa. Tam TikTok'luk video yani. Arkadaşlar bir de böyle bir ördek sürüleri var. Bunlara bakalım. Bu başarım göreviymiş arkadaşlar, bunları bağlamak. Biz bağlayabileceğiz mi? Hiç bağlamayalım daha iyi. Bu ne ya? Bunu kontrol etmek güç ister arkadaşlar. Abi bu nasıl bağlanacak ki böyle ya? Böyle bak. Arkasına mı geçeceğiz illa yani? Şöyle. Ama bu kendi gidiyor ya.
Hadi. Abi butonu çıkmıyor bak. Evet arkadaşlar, siz anlayın artık. Ördek sürüsü başarım görevi. Bizim emülatörde mi olmuyor anlamadım. Bir türlü bağlayamadım şunu. Yani yok abi. Arkadaşlar olmuyorsa zorlamaya gerek yok. Buraya bakalım ne verecek. Aa, arkadaşlar silah veriyor. Al abi şu lazeri de. Ama airdrop silahı verse daha iyi olmaz mıydı? Neyse idare edeceğiz artık arkadaşlar. Turbolayalım. Burada ne verecek bakalım. Burada da bir tane airdrop şeyi var arkadaşlar. M24. M4'ü tercih ederim ya. Lan bizim uçan araba daha hızlıydı sanki. Şu bağlama işini tekrar bir denesek. Bağlanmıyor mu? Aha katıl dedik. Tamam. Katıldık buna. Abi sürsene. Ha? Galiba yapacağız arkadaşlar. Deneyelim bakalım ya. İlginç bir şey olacak ama. Ama kimse gelmezse tabii daha iyi olur. Adam vurmazsa bizi. Katıldık. Git diyelim. Galiba yapıyoruz arkadaşlar. 7 tanesini aynı anda bağlayacağız. Bildiğim kadarıyla. 4. 4 oldu. Kaç kaldı? Hızlı gidelim. Evet arkadaşlar, bu arada da göstermiş oluyorum. Lan şurada bot mu var ya? Abicim sen ne yapıyorsun burada ya? İnşallah adam falan gelmez de şu başarımı yaparız. Katıl desene ha. Git diyelim şimdi. Bir de bunu döndürmek mi lazım ya? Lan şu an ne yapıyoruz bilmiyorum ama. Katıl de. Katıl de hadi. Abi ne yaptık biz ya? Ne uğraştırıyor bu görevi ya.
Hadi buna katıl da bari. Evet, git diyelim şimdi. Kaç tane yaptık ya? Kaç tane olması gerekiyor ki? 3, 6. Şunu da yapalım, 7 olsun. Bu gitmiyor mu şimdi? Tamam, gitmiyorsa gitmiyor. O zaman biz diğerini deneriz. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ördek sürüsü. Katıl diyelim. Ha, katıl. Galiba yaptık arkadaşlar ya. Bakın airdrop adası. Böyle tam kapak fotoğrafı hazırlamalık. Aynen. Kötü mü gözüküyor ya? İyi bir fotoğraf çekelim şurada. Abi dönsen daha iyi olacak da. Ha, şimdi tam fotoğraf çekme zamanı arkadaşlar. Gözüküyor mu? Ha, gözüktü şimdi. Evet arkadaşlar. Lan dön. Ha bak ayrıldı şimdi. Lan şimdi görev falan iptal olur. O yüzden ayırmayacağım. Katıl dedik, tamam. Bozulmadı değil mi? Evet arkadaşlar, yapmış bulunmaktayız. Bizim uçan araba geride mi kaldı? Ona bir gidelim. Oyunumuza devam edelim. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi yaptık sayılır ya başarım görevini. Şöyle. Aynen. 3, 6, 7. Aha, bir tane daha airdrop adası var. Evet arkadaşlar. Bir tane daha airdrop adası var ve buraya geldik. Burada da bir silahlar verecek bize. Bakalım. Oo, Groza verdi lan. Tamam, Groza'yı aldık. Fullenmiş vektörü atıyorum. Burada da yapabilirsiniz arkadaşlar başarım görevini. O oyun kastı ama. Geliyorum. Uçan arabadan bir kurtulayım, 2 numara geliyorum yanına. Aslında bir market ihtiyacım var ya.
Bir uzaktan amir atıyor. Şunları bir alabilsem. Karakol 2 baygın.
Watch out!
Haydi be, o baygınları çekemeyeceğiz. Alana bir girelim. Ha, adam var. Önüm. Haydi be. Beni bitirmeye geliyor. Alırsın ya, bayağı vurdum, alırsın. Helal. Tut. Haydi be, başkası vuracak. Neyse, sağlık olsun ya. Çok oyalandık ya. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere gösterdim. Başarım görevi nasıl yapılır? Airdrop adası. Yani bir kere de bu tarz videolar çekelim yani. Hep gameplay oynanış olmuyor tabi. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki PUBG Mobile videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.